Çocuk güzel oynuyor. Allah var yukarıda. Şşş, dur lan. M iki yüz kırk dokuz almış. Bak benim benim temizlik makinemi almış bak. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim.
Kaç yaşındasın?
on üç abi.
on üç. Güzel. Nerede yaşıyorsun?
Hatay. Hatay Reyhanlı.
Hatay. Aa, sizin oranın künefesi çok meşhur değil mi?
Nefes abi.
Evet.
Evet.
Künefe.
Evet.
İnşallah bir gün gelip yemek nasip olur. Tamam, otomatik mi yapıyoruz yoksa M yirmi dört?
Oto abi. Oto.
Oto. Tamam.
Oto oto.
Kur odayı bekliyorum o zaman. Evet, karşımızda Hatay'dan ee, Fatih kardeşimiz var. Otomatik V S atalım dedi. Emulator kendisi aynı zamanda.
Team match, let's go.
Bakalım ne olacak.
The blue team has scored for the first time!
Güzel. Güzel. Groza'yı alalım bakalım. Groza'ya bir de susturucu taksan on numara olur. Hmm. Dikkat dağıtmayın. Dikkat dağıtmayacağım şimdi. Oyuna odaklanıyorum. Oyuna odaklanıyorum. Çocuk iyi oynuyor. <laughs> Evet, Fatih bayağı iddialıydı.
Reloading!
Severim iddialı çekişmeleri.
Clear!
Severim. Ben M dördü şey yapayım da sonra sonra onu şey yaparım. Gel buradan buradan. Gel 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 gel.
Dead!
Aa, o hatayı yapmayacaktın. Oraya çıkmayacaktın kardeşim. Ama bak çekişmeli oluyor gibi sanki ha. Ayıp ayıp ayıp.
Ayıp sana. Aç sesi. Çocuk güzel oynuyor. Allah var yukarıda. Şşş dur lan. M iki yüz kırk dokuz almış. Bak benim benim temizlik makinemi almış bak. Benim elektrik süpürgemi almış adam ya.
Target down! Cover me!
Olmaz ki böyle.
Reloading!
Neredesin lan? Nerede oğlum bu çocuk?
Kill!
Oo, son anda. Son anda. Çok çekişmeli geçmiyor mu maç ama şu anda? beş beş. Ve iyi oynuyor yani eli. Kaç defa söylerim artık bunu bilmiyorum da iyi oynuyor. <laughs> Gel. Gel. Allah Allah.
Enemy down!
Adam bomba atıyor baba. Hop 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 hop.
Clear!
Evet tamam güzel. Dur koruman gitsin ondan sonra gel. Koruman gitsin ondan sonra gel.
No mercy!
Evet böyle giderse tamam. Önce ben sonra o. Ama önce o sonra ben sayı alırsak sıkıntı. Bir de böyle bak ya adam bombanın üstüne oturttu bizi be. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Target down!
Olmadı ama yakınında patladı en azından. Evet kask. Kaskı ver. Şşt.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ya nasıl öldürüyorsun be kardeşim? Sen o şu yatma olayını nasıl yapıyorsunuz abi ya?
Enemy down!
Ya abi konuşmadan oynayınca da böyle ma... Konuşmayacağım. Konuşmayacağım.
Target down!
Çünkü konuşmadığım zaman daha güzel oynuyorum.
Clear! Reloading!
Ya. Ya. Bak bak bak. Ya kardeşim şu bomba atma huyun bak senin yani
Expired!
yemin ediyorum var ya şansa bala öldürdü. <laughs> Yani
Clear!
çok zorluyor beni ya. Adam king yani beyler.
Target down! Cover me!
Ama zannetmeyin ki işte devamını bulamadım. Zannetmeyin ki biz de yani paçozuz. Biz de karamürsel sepeti değiliz yani. Anladınız mı? Oradan yedi. Yandan çaktı seni.
Kill!
Ver abi o iyiliği bana. Şşş. Şşş lan.
Dead!
Ödüm patladı lan.
Reloading!
Silah değiştirmiş. Bak bak bak.
Cover me! Clear!
Yemin ediyorum şa- şeyin sonunda yani şarjörün.
Dur lan dur dur dur. Ulan kask uğruna ölüyorduk yemin ediyorum ya. Şu adam nereden vurdu beni be? Helal olsun lan.
Nice shot!
Adam helal olsun nereden vurdu? Gel. O bomba işini bir sal bak ama. Bomba işi bak canımı sıkıyor ama bomban artık.
The blue team is in the lead.
Ya. Ya öyle tepeye çıkmakla olmuyor o işler.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ee, neredesin? Bir A V M ile vuruşumuz yok mu o zaman?
Clear!
He? Yok mu? <laughs>
Blue team victory!
Ama bayağı bir zorladı beni. Helal olsun çocuğa, Fatih'e. Baksana yirmi bire on beş. Kardeşim tebrik ederim. Eline koluna sağlık.
Senin de abi.
Yani gerçekten tebrik ederim. Az önceki arkadaş, oynadığım arkadaşa dedim ki bu zamana kadar ki en çok zorlayan adam sen oldun dedim. Sen beni ondan daha çok zorladın şu anda. Güzeldi yani, tebrik ederim.
Ama ama abi eminim hep bir canla yırttım. Eminim.
Çok kez evet canım çok azken seni öldürdüm evet. Helal olsun. Videonu yakında Akustik Oyuncu YouTube kanalında izleyebilirsin.
Eyvallah abi sen de.
Oraya da abone olursun.
Aboneyim abi zaten.
Tamam.
Aboneyim abi.
Artık chatimizde de aktif olursun. Nonolive'da yayında.
Aktifim zaten abi, izliyorum da daha yeni hesap açtım yani.
Anladım. Adamsın. Çok memnun oldum kardeşim.